Tesadüfi asaletlerde Satürn-Mars kavuşumu, işte Satürn-Mars'tan yüz yirmilik vesairelik. Geçen temel ders seviye, temel seviye dersime katılmışsanız konuş, bunların e, girişini yaptık. Yine salı günü hatırlatın arkadaşlar, ben unutursam. Girmek isteyen varsa linki sizin gruba da atarım. Satürn-Mars karşıtı ise eksi dört puan, Satürn-Mars karesi varsa eksi üç puan, Güney Ay düğümü vesaire vesaire. Burada kalmıştık zaten. Burayı anlatmamıştım yanılmıyorsam. Buraya, burada kalmıştık geçen hafta. Şimdi noktanın Koç burcuna düşmesi, buraları anlatmıştım. Aslan burcuna düşmesi, Oğlak burcuna düşmesi, Akrep burcuna düşmesi yeniden var olmanın, kendini yenilemenin gördüğümüz haritada olduğu için tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Kendini yenilemenin peşindedir. Fiziksel olarak cinsel ilişkilerle, zihinsel ve ruhsal olarak da duyguları ile yaşamın anlamını araştırırlar. Cinsel ilişki neden arkadaşlar? Şunu söyleyeyim. Cinsellik e, ikinin birlenmesi ve ikinin bir olurken doğa üstünü deneyimlemesi. Çünkü maalesef hep e, şöyle bir duygu içerisindeyim. Ben içimde erilimi ve dişilimi taşıyorum. Ben tamam duygu içerisinde olsam da hayatta her şey, yani madde aleminde her şey dualiteyle, e, yani zıttıyla mümkün arkadaşlar. Tek başına maalesef var olamaz. Zaten Tanrı kendini yansıttı mantığı da buradan geliyor. Tanrı kendini yansıttı. Yani aynaladı. Yani bizi aynalayan bir şey olması gerekiyor. Bu da bizim tam zıt kutbumuz olması gerekiyor. O yüzden burada Akrep Burcu özellikle, bu, buraya niye girdim? Akrep Burcu zıtları birleştirme, tutma. Zaten tutmaktır. Akrep Burcu'nun mottosu tutmaktır. Bırak, bırakamaz. Tutmaktır. Takıntılı olduğumuz yerleri gösterir aynı zamanda Akrep Burcu. Ee, bir tek madde aleminde tabii özel olarak enerji, cinsel enerjiyi e, beyine gönderen ya da cinsel enerjiyi vücutta dolaştırabilen meditasyonlar var arkadaşlar. Ama her ruh bunu yapamaz. Ama her ruh ne yapabilir? Cinsel birliktelik yaşayabilir. Yani her ruhun, her bedenin deneyimleyeceği bir şeyi, cinsel birlikteliği Akrep Burcu daha çok deneyimlemek ister ki Akrep Burcu'ndaki göstergeler ya da Akrep Burcu'nda Jüpiter'iniz varsa mesela dönüşüme çok açıksınızdır ve sürekli bir yerden dönüşüyorsunuzdur. Yani orada sürekli enerji akışı vardır. Çok, çok fazla çocuğunuz olabilir, çok fazla e, cinsel deneyim yaşayabilirsiniz, çok fazla kriz yaşayabilirsiniz vesaire vesaire. Jüpiter'in orada olmasından bahsediyorum.
E, çünkü orada ölümü deneyimlemek, yani yok olup var olmayı deneyimlemek, o orgazm sırasındaki o yok oluş, bilincin kaybolması aslında bilinç üstüne dokunuş yapmak demektir. Ve madde ile mana arasındaki birliği bu şekilde sağlamaya çalışır. Aksi takdirde ayakları yere basmayan bir bilinçtir Akrep Burcu. Ölüm, ölümden korkmaz yani. Zaten ayakları yere basmıyor. Yani ölüm e, onun için bildiği bir şeydir. Onu da sürekli deneyimlemek ister. Yani bir daha çok bilmek. Daha çok bilmek ister. O yüzden e, cinsel ilişkilerle zihinsel ve ruhsal olarak da duyguları ile yaşamın anlamını araştırırlar. Çok enerjik olduklarından enerji Mars'tan geliyor arkadaşlar. Bu enerji onları rahat bırakmaz. Bu yüzden dingin bir yaşamları olmaz. Ee, yani burada arkadaşlar mesela az önceki haritayı gözünüzün önüne getirin. Dingin bir yaşam istiyor. Neden? Mars yengeçte. Ama şans noktası sürekli kişinin güneşi, ayı ve A S C'si ile titreşen bir nokta. O Mars'ı rahat bırakmıyor doğal olarak. O yüzden e, burada zor bir harita olduğunu bir daha buradan e, okuyarak görüyoruz. Ama nasıl olur? O Mars yengeç bizden ne ister biliyor musunuz arkadaşlar? Özellikle on ikinci evde olması. Aile için hiç ego yapmadan feda etmek. Aileye kendini feda etmek. Yani on ikinci ev enerjisi biraz feda enerjisi. Bu arada kişinin erkek kardeşi de muhtemelen varsa eğer, kişinin erkek kardeşi de zaten e, aile için kendini feda eden bir duruma gelmiş olabilir. Ayrıca gizli ilişki de verebilir. Mars'ın on ikinci evde olması bir kadın için, Venüs'ün on ikinci evde olması bir erkek haritasında görsek hani ona da gizli ilişki diyebiliriz. Diğer burçlar arasında sezgileri en güçlü olan kişilerdir. Herkes için barış içinde güvenli bir yaşam sağlayabilecek yeni bir dünya yaratmak isterler. Başkalarının görmediği, düşünmediği yolları bulup göstermek onlara zevk verir. Yani başkalarının gitmediği yoldan gitmek için e, uçları deneyimlerler. Zaten akrebin mottosudur bu. E, onlar için gri yoktur arkadaşlar. Ya siyahtır ya beyazdır. Yani ya öyledir ya böyledir. Bitti. Hani e, o yüzden uç, çok uçlardadır yani orta dengeyi bulmakta zorlanırlar. Bu yüzden kriz çıkar zaten. Çünkü onlar artık kelebek olmayı deneyimleyecekler. O kozadan çıkma süreci onlara birazcık sıkıntı verebilir. Evet, bakıyorum. Ee, ruh noktası, güneş noktası, Parts of Spiritus. Arkadaşlar bir beş dakika, on dakika, on bir yirmi, on bir otuz.